Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çeyizim için aldığım tencere setini tanıtacağım. Tencerelerimi arkadaşlar Bernardo'dan aldım. Çeyiz seti olarak almıştım fakat ilk önce çeyiz setinin içerisinde Bernardo'nun kendi markası vardı. Ben onun parça sayısı fazla olmasına rağmen iade ettim ve üzerine de para ekleyerek bu seti tercih ettim. Çünkü araştırdığımda bu setin çok daha kaliteli bir marka olduğunu ve dünyaca ünlü birçok yerde ödül almış, Chicago, Paris gibi yerlerde ödül almış bir marka. Alman markası arkadaşlar. 290 yıllık bir geçmişi var. Sadece tencere olarak değil, bıçak, pişirme gereçleri, saklama kabı, termos gibi ürünleri de var. Kendiniz de araştırdığınız zaman arkadaşlar herkesin çok memnun kaldığını ve çok kullanışlı bir marka olduğunu göreceksiniz. Tencereleri şu şekilde arkadaşlar, ölçülü zaten. Mesela şu 3 litrelik bir tenceresi var arkadaşlar setin içerisinde. Şöyle şuraya baktığımızda kalabalık bir aileyseniz gerçekten çok işinize yarar. 5 litrelik bir tenceresi var. Şöyle pilav için ya da karnıyarık tenceresi olarak da geçen tenceresi 2 litrelik arkadaşlar. Şöyle şuradan bir tenceresine daha baktığımızda bu da 2 litrelik bir tencere arkadaşlar. Şöyle tabanını da göstereyim size arkadaşlar, bir dakika. Ve setin içerisinde bir tane de sosluğu var. O da 1 litrelik bir sosluk arkadaşlar. Bu gerçekten mutfakta insanın çok ihtiyacı olan bir parça. Çelik tencerelerimi tanıttığım videom bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda başka parçalar tanıtmaya devam edeceğim. Soru ve önerileriniz varsa yorum kısmında bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Takipte kalın.